Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Samsun Vezirköprü'den seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda Enes Bey var. Kendileri bu bölgede restoran alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de kendilerine konuk olduk. Buradaki ürün, ürün grupları ve hizmetleri kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyorum. Öncesinde tabii ki de buradaki ürün, ürün gruplarından bahsedeceğiz. Sevgili izleyenler, şu anki hem kokuyla birlikte hem de ses size kadar geliyor olabilir şu anda. Hala halihazırda bu lezzetli sunumların veya da bu sunumlar dışında menüde neler olduğunu Enes Bey'den dinlemeden önce biraz Enes Bey'i tanıyalım. Ne kadar zamandır bu sektördesiniz? Bulunmuş olduğunuz şu anda bu tarihi yapıyı sizler devralalı ne kadar oldu?
Bulunduğumuz tarihi yapıyı biz devralalı 7 sene oldu. Bizden daha önceki işletmeler yapamadığı için bizim 7 senelik bir faaliyet alanımız var bulunduğumuz yerde. Daha öncesinde sanayide 1988 yılında açılmış olan bir restoranımız da şu anda aktif olarak faaliyette. Ana faaliyet alanımız birim orasıdır. Burası şöyle söyleyelim, Vezirköprü'de bir açık olarak tarihi yerleri kullanıma açığını fark ettiğimizden sonra bir aldık. Olur olmaz bir önceliği biraz farklı olarak bir açmış bulunduk. Ondan sonra restoran ana faaliyetimiz olan restoran olarak çevirdik. Şu anda burada sadece ızgara çeşitlerimiz var. Et üstüne. Etleri kendi bölgemize ait yaylalardan getirmekteyiz. İlerleyen zamanlarda inşallah daha farklı faaliyet alanlarında burada bulunacağız.
Şimdi aslında daha öncesinde sektörde oldukça eskisiniz. Çünkü hani evveliyat çok eskiye dayanıyor. Şu anda bulunmuş olduğunuz yerde aslında 7 sene olmuş. Bu da uzun bir süreç diyebiliriz. 7 sene de çok kısa bir süreç değil aslında. Sizler buranın başındasınız.
7 sene aslında çok kısa bir süreç bizim bulunduğumuz sektörden dolayı ki biliyorsunuz araya pandemiler falan girdi ki çok büyük sıkıntılar çekti Türkiye olarak. Ama 7 sene şöyle söyleyelim, bulunduğumuz sektörde çok kısa bir süre. Sürekliliği olacaksa en az 10-12 seneyi doldurmamız gerekiyor ki bu artık bir ömür olarak lanse ediliyor.
Sizler de bu gıda sektöründe tabii başka yerlerde de tecrübeler edinmiş bir isimsiniz baktığınızda.
Evet.
Burada evet işletmeci Enes Bey, fakat Enes Bey sadece işletmeyle değil, birebir burada yapılan ürünlerle de kendisi ilgileniyor. Peki şimdi sizlerden detaylı bir şekilde dinleyelim. Genel anlamıyla menüde neler var diyeceğim ama menüde genel anlamıyla sadece ızgara çeşitleri mi bulunuyor şu anda?
Evet, sadece ızgara çeşitlerimiz var. Saç kavurma çeşitlerimiz var.
Sakatat çeşitlerimiz oluyor.
Hı hı.
İsteğe göre, günlere göre değişik yemekler çıkartabiliyoruz. O şekilde bir avantajımız da var.
Hı hı. Evet. Bunun dışında ürünleri siz yapıyorsunuz. Ocak başında siz varsınız. Aynı zamanda da burada aslında süreç o kadar detaylı işliyor ki evet ürünleri Enes Bey yapıyor ama burada seçilen etler olsun. Bunları da siz kendiniz seçiyorsunuz ve kesiyorsunuz.
Evet. Hepsi yani hayvanın canlı halini gördükten sonraki ızgaraya gelene kadar ki bütün alanlar elimizden geçiyor.
Evet.
Bizim şeyimiz şudur. Kendimiz yemediğimizi müşteriye verme şeyimiz yok.
Hı hı.
Böyle bir durumu kesinlikle ben de kabul etmiyorum. Benim bu işletmenin kurucusu olan babam ve amcam da kesinlikle bunu kabul etmiyor.
Evet, yani bu da aslında çok özenli, titiz bir çalışma. Burada sunulacak olan hayvanı önceden görmek, onu kesmek, ardından da zaten geriye bir tek pişirmek kalıyor ki sizler de şu anda zaten sunumları önümüzde görüyorsunuz. Yemek dışında tabii ki de hani tarihi anlamda girdiğimiz andan itibaren evet çok geniş bir alana, kapasiteye sahipsiniz. Burada kaç kişilik bir kapasite var ortalama?
Şu anda burada büyük masalarımız hariç 210 kişiyi ağırlayabiliyoruz.
Peki özel günlere ev sahipliği yapıyor musunuz?
Düğün, nişan, ekstradan hani istenilen toplu yemeklere göre de faaliyet alanlarımız açılıyor.
Hı hı.
350-400 kişiye kadar kapasiteyi artırabiliyoruz.
Yani özel günlere ev sahipliği yapılıyor. Peki hani buraya gelenler işte yabancılar, yerli turistler ya da yabancı turistler diyelim. Onlara da yardımcı oluyor musunuz?
Evet, onlar hani şöyle Türkiye'mizi kesinlikle kötü lanse edebilecek bir pozisyondan çıkartıyoruz. Neden? İnsanlarımız artık çıkar peşinde koştukları için biz bu çıkarı gütmüyoruz. Önemli olan bir gelenin bir daha gelmesini sağlamaya çalışıyoruz.
Peki şu ana kadar almış olduğunuz tepkiler nasıl? Size nasıl geri dönüşler yapıyorlar? Bu geri dönüşler sizleri mutlu ediyor mu?
Özellikle Arap ülkelerinden gelen müşterilerimiz bir gelen bir daha geliyor. Yani şöyle, en yakın zamanda yaptığımız Arabistan'dan gelen bir grubumuz vardı 25-30 kişilik.
Hı hı.
Bununla pandemiden önce de aynı insanlar gelmişti. Özel numaramızdan ulaştılar. Tekrar geldiler. Ekstra da şöyle söyleyelim. Kuzu tandır, Vezirköprümüzün meşhur yemekleri sırık tandır. Sırık tandır yemek istediklerini söylediler. Hani biz gelen müşterimizi, gelen misafirlerimizi tekrar ağırlamaktan gurur duyuyoruz.
Evet. Buradan o zaman gelen kişiler bu lezzetlerden de memnun, misafirperverliğimizden de memnunlar ki biz hani misafirperver bir ülkeyiz.
Evet.
O zaman buradaki çalışmalar devam ediyor. Tabii ilerleyen dönemlerde farklı plan projeleriniz var.
Kesinlikle.
Bunlar da olacak. Peki kullanmış olduğunuz buraya ait bir sosyal medya hesabı varsa adını izleyenlerimiz için söyleyelim, o halde onlar da incelesinler.
Şu anda aktif olarak kullandığımız çok zayıf olan bir sosyal medya hesabımız var. Ama şöyle söyleyeyim, işlerimizin yoğunluğundan kullanamıyoruz.
Hı hı.
Aktif değiliz o kadar.
Hı hı.
Peki sizlere nasıl ulaşabilirler? Nasıl iletişime geçebilirler?
Şimdi telefon numaralarımız olan var. Ben fazla bir şeye girmek istemiyorum. Nasıl? Aktif alana geçmek istemiyorum. Çünkü çok yoğun müşteriyle ilgilenmek müşteriyi zayıflatır. Ayağını, yani şöyle söyleyeyim, gelenin ilgilenemezseniz bir daha gelmez. Az öz müşteri diyoruz.
Evet. O zaman Vezirköprü'ye yolu düşen kişiler için Üçler Restoran olarak geçiyor değil mi?
Evet. Üçler Tarihi Bedesten olarak geçiyor.
Evet.
Sanayide Üçler Restoran isminde sanayi lokantamız var. Burası da Üçler Restoran Bedesten olarak geçiyor.
Evet. Sizler de geldiğinizde zaten kime sorarsanız gösterir <laughs> burayı.
Kesinlikle.
Bulmakta hiç zorlanmazsınız diyoruz. Programımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Varsa sizlerin eklemek istediği, buradan sizi izleyen hem yurt dışından hem yurt içinden izleyenlerimiz için birkaç notunuz. Onları alalım, röportajımızı sonlandıralım.
Yani şöyle söyleyeyim, benim çok sevdiğim bir söz vardır. Bunu geçmişlerde söylediğimiz bir abimiz söylemişti. İnsanlık insanların üstüne basarak büyümez. Bulunduğumuz zor durumda birbirimize destek olarak büyüyebiliriz. Bu kadar.
Tekrardan teşekkür ediyorum. Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Gerçekten hani Vezirköprü'de hem lezzetli yemekler yiyebileceğiniz, yemek yemeyecekseniz bile bu güzel atmosferde bir çay, bir kahve içebileceğiniz mekanlardan bir tanesi. Buraya yolunuz düştüğünde söylemiş olduğumuz gibi kime sorarsanız gösterirler. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna Samsun'da devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyoruz.